Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Alişan önceki gün yeğeniyle Akmerkez'de yemek yiyip alışveriş yaptı. Alişan Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve siz tekrardan bir araya gelir misiniz sorusuna bilmiyorum ki öyle bir şey aklımın ucundan bile geçmedi açıkçası ama en azından şu anda herkes birbiriyle konuşuyor. Mahsun abi de döndü, Özcan da döndü dedi. Bildiğiniz gibi Alişan'ın abisi koronavirüsten hayatını kaybetti ve Alişan yeğenleriyle abisinin ölümünden sonra daha sık sık bir araya geliyor ve onlarla vakit geçiriyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.